Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizinle Çinlerin şeker yemesine bakacağız. Hem şeker, hem dondurma, hem de yemek yeme. Bu ev bir video olacak ama en önemlisi de şeker yemesi. Çünkü e, dün yok sıra gün oldu. E, yemek yiyişleri çok iğrençti değil mi? Çok iğrenç. Ben hayatımda böyle bir yiyiş tarzı görmemiştim. Ahırda bunu gördük. Çok iğrenç. Hanginiz yerdiniz o yemekleri? Ben hiç yemem. Hiç yemem. Hele ahtapot e, e, ne dedi? Ahtapot e, turşusu, turşusu bile yiyen var. Çok iğrenç değil mi? Ama sizin için bir gün alıp TikTok'ta deneyeceğim. <laughs> Çünkü bakmak istiyorum. Bilmiyorum, Azerbaycan'da varsa gidip alacağım ama Azerbaycan'da yoksa bilmiyorum, zakaz veririm Trendyol'dan ya da hansı bir Trendyol gibi bir yerlerden zakaz verip getirebilirim. Ama vaxt keçirmədən biz videolarımızı keçəlim. Burada zaten ben yazmıştım dondurma yemeleri, yemek yemeleri, şeker bile bu iğrenç yemekleri çok iğrenç. Bu ne ya? Ben hiç sevmedim ama yeniden buradan başlayalım. Dondurma yiyeyim bakalım. Bir saniye sayayım geliyor. Neden kadar sabah hasta çıkar arkadaşlar. Hasta çıkar. Ben olsam yemem. Siz yiyebilir miydiniz? Ben yemem. Çünkü hele birinin yerinde dişinizin ağrısını hissedebiliyorum. Ona göre onu <laughs> yiysem hayattan olabilirim. Ölebilirim. Elə bir, e, nasıl söyleyeyim size? Elə bir e, bir günü sabah öləcəklər, qarınlarını doyuzdurub o dünyaya gedəcəklər. Elə düşünürlər deyəsən bunlar. Bu Çinlərdə də heç sevmiyorum bu yiyiş zadını. Evet, başlayalım.
Koronayı bunlar bizim başımıza saldı. Bu iğrenç iğrenç yemekleri yiye yiye. Yorumlara yazın. Siz bu Çinleri beğeniyorsunuz yoksa beğenmiyorsunuz? Ben beğenmiyorum. Benim en sevdiğim ülke bir Korea bir de Türk'tü. En sevdiğim ülkelerden bunlar. Siz hansıları seviyorsunuz, yorumlara yazın. Hansı ülkeler dedim ha? Oha, yavaş. Lütfen. Neyse. Sevmez de. Neyse. Bir kere ay Donma gelir. Basırlar boğazlarına. Sekiz Bunların hangisini yemek isterdiniz? Yorumlara yazın. Çok vaktimiz olduğu için bir şeker, bu şeker değil ki. Çoklu şekerler yiyorlar onlar. Mesela bu. Oha, bunları görünce adam. Ama onların yiyi, mesela onların yiyişi var ha. Bu şekerleri yiyişinde bu boğaz içinde ses geliyor ha. Ben onda iğreniyorum.
Bölgeme lazıma geliyor. Ama çok da Korelilerin yemeklerini beğeniyorum. Belki de. Tteokbokki en güzeli. Pişirdim, yedim. Çok güzel. Onu yoruma yazacağım hangisi daha. Adlarını, tarifini zaten her şeyini ben oraya yazacağım. İsterseniz yapabilirsiniz. Acılı bir yemek. Çok acılı. Tü-, e, Kore'de e, çöl yemeklerinde en lezzetli ve en sevimli yemeklerden biri tteokbokki'dir. O da çöl, onlar da çöl yemeklerinde en güzeli ve en beğenili bir şey. Ben de yedim ama ben fasulyeyle yok, e, şeyle yedim. Makaronla yedim. Çok güzeldi. Ama siz de deneyip bakabilirsiniz. Çok güzel yemekleri var onların da. Mesela ben bir, bir, bir aydan sonra, baş, bir ay, bir haftadan sonra, bir iki haftadan sonra onların sucuklu bir yemeğini de yapacağım. Çok güzel. Onlar bildiğime göre Koreyalılar sucukta halal yemiyorlar. Halal olmayan sucuk yiyorlar ve oraya gittiğinizde e, ete, ete en önemli ete söylemesi. Çünkü domuz etinden olduğu için domuz etinden olduğu için e, Müslümanlar yemez. Domuz eti yaxşı şey değil diye yemez. Ben de Kore'ye gitsem et yemeyeceğim <laughs> orada. Ama Azerbaycan'ı özleyeceğim çünkü Azerbaycan'da et yiyoruz ama Türkiye'de de et yiyoruz. İki ülkede de halal bir et yiyoruz. Ama Koreliler halal yemedikleri için, e, domuz eti yedikleri için biz oraya Kore'ye gidende mə-, şey, məhsullara bakmamız lazım. Çünkü orada halal olmayan məhsullar çoktur. Çünkü orada mesela e, ne diyeyim size, hmm, bilmiyorum, e, şey neydi onun adı? Hmm, su, onların e, neydi onun adı? E, dəniz məhsullarında çoxları halal değil. Mesela ben yemezdim. Siz mi diyebilir misiniz? Yerdiniz. Ben yemem. Burada çoxları Koreyalılar e, bizde Azerbaycan'da yaşadığı için ben onlarla şəkil çəkdirməsi ama yaxınlaşamıyorum. Çünkü neden? Çünkü dillerini bilmediğim için yaxınlaşamıyorum ama ben Koreya dilini ahırı gidip öğreneceğim. Öğreneceğim. Ne olsa da öğrenip Kore'ye on sekiz yaşımda e, arkadaşımla gideceğiz. İlk Türkiye'ye gideceğiz. Sonra da e, arkadaşımla Kore'ye oradan gideceğim. Belki de arkadaşım gelmedi, ben Kore'ye gittim. Annemle gideceğim. En çok o biliyor, Rus dilinde bildiği için e, Kore'de danışmağı çok mümkün. Çocuklar da Kore'de Rus dilini bilirler. E,